Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Denizli Pamukkale'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Koray Bey var. Kendileri bu bölgede tekstil alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Firmalarını ziyaret ettik. Bakalım tekstil alanında yapmış olduğumuz hizmet ve faaliyetler neler? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle Koray Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki de buradaki güzel ürünlerden bahsedeceğiz ama öncesinde biraz sizleri tanıyalım izleyenlerimiz için. Ne kadar zamandır tekstil alanında faaliyet gösteren bir firmayız?
Ee, öncelikle e, sizlere hoş geldin diyoruz. Ee, daha sonrasında bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri üretim yapıyoruz e, Denizli'de. Aile şirketi olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Aslında burada uzun zamandır tekstil alanında faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz. Bir aile şirketi. Aynı zamanda sizler de işin başındasınız ve işleri yakından takip ediyorsunuz. Burada şimdi tekstil alanında ben etrafa baktığımda ya da incelediğimde, e, birçok ürün görüyorum. Yani bir tekstil alanında olması gereken en azından birçok ürün sizlerde mevcut. Ama şimdi artık burası büyük bir yer ki sizler de birazdan bir yan ekranda burayı çok daha detaylı göreceksiniz. Burası sadece bizim röportaj aldığımız aslında bir showroom, bir kısım, bir bölüm. Şimdi tekstil alanında hangi ürünleri çıkartıyorsunuz Koray Bey?
Halı ve bornoz olarak üretim yapıyoruz. Ee, yeni bu sene biraz da böyle pik üretimlerine başladık. Ee, daha sonrasında bunları nevresim olarak ve battaniye olarak genişletmeyi düşünüyoruz. Ee, bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Ya ağırlık havlu ve bornoz üzerine ama artık hani yelpazeyi böyle biraz daha genişletmeye yönelik işte nevresim takımları vesaire.
Evet.
E, yelpazeyi de aslında genişletiyoruz. Şimdi burada, e, siz üretim alanındayız şu anda değil mi? Röportajı yaptığımız yer aynı zamanda sizin üretim alanınız.
Doğrudur.
Şimdi üretim alanında peki, e, nelerle, hangi makinalarla çalışıyoruz? Nasıl bir işleyiş var? Biraz üretim kısmından bahseder misiniz?
Eee, aslında havlu bornoz üretimi eee, iplikten başlıyor. Biz ipliği alıyoruz. Eee, gerek Özbekistan'dan geliyor veya Türkmenistan'dan geliyor. Bazı pamuklarımız da Türkiye'de yetişiyor.
Evet.
Ortak olarak gelip eee, burada dokumalarımız var. Dokumalarımıza gidiyor iplikler. Orada eee, bizim istediğimiz şekilde dokunuyorlar.
Hı hı.
Eee ebatlarına göre ve gramajlarına göre değişiyor bu ürünler.
E tabii. Tabii. Hı hı.
Ve sonrasında eee, biz bunları dokuduktan sonra renklerine karar veriyoruz. Gördüğünüz gibi mesela birçok rengimiz var.
Evet. Kesinlikle.
Ar-Ge eee, çalışmasını yaparken hangi ürüne hangi rengi vermemiz lazım?
Hı hı.
Üzerine hangi renk nakış yapacağız, hangi desenleri yapacağız?
Hı hı.
Eee, bunların kararını veriyoruz ve daha sonra bu şekilde devam ediyor üretim kısmı.
Aslında üretim kısmında da söylemiş olduğunuz gibi yoğun bir çalışma var. Rengine kadar, aslında ipliklerine kadar, e, burada her şeyi inceleyip sık dokuyorsunuz diyebiliriz. E, öncelikle şimdi havlu çeşitlerine baktığımda genel anlamıyla böyle şaşalı ve aslında süslü havlular da görüyorum.
Çok doğru. Eee, özellikle bizim bir yüzde yetmiş üretimimiz ihracata gidiyor ve daha çok Kuzey Afrika ülkelerine, Orta Doğu Kazakistan, Kırgızistan, Dubai, Bahreyn gibi ülkelere gittiği için ve oradaki vatandaşlar biraz da böyle süslü ürünler, çeyizlik ürünler sevdiği için biraz da o tarafa hitaben e, üretim yapıyoruz.
Evet. Genel anlamıyla bu çok doğru, çeyizlik anlamında kullanılabilecek olan aslında, e, modeline ya da şekline baktığınızda çok da sık rastlamadığınız ilginç tasarımlar da var incelediğim kadarıyla.
Evet.
E, buradaki ilginç tasarımlar olsun, işte süsüyle püsüyle, e, hatta kutularına kadar sanırım siz burada her şeyi düşünüyorsunuz.
Kesinlikle aslında burada görünen buzdağının sadece küçük bir kısmı.
Hı hı.
Ee, yan taraftaki showroomlarımıza veya aşağıda üretim kısmında birçok daha yeni modellerimiz var.
Kesinlikle. Evet, burada aslında, eee, çok güzel ürünler çıkartılıyor. Aynı zamanda şimdi ürünler tabii ki de estetik anlamında göze hitap ediyor Koray Bey. Burada dürüst olacağız ama, eee, ne kadar göze hitap etse de estetik anlamında güzel ürünler olsa da kesinlikle kalite de çok önemli. E, kaliteyi de sizlerden dinlemek istiyorum.
Kesinlikle.
Buradaki ürünlerimizin kalitesine güveniyor muyuz?
Kesinlikle her zaman için zaten üretim yaptığımız eee, ürünlerimizin arkasındayız. Zaten hani özellikle ihracat yaptığımız için görsellik kadar kaliteye de önem vermemiz gerekiyor. Ve eee, her zaman için de eee, kalitesine güveniyoruz ürünlerimizin.
Burada ilk başta kaliteli bir ürün olması için sanırım seçmiş olduğunuz iplikleri vesaire de, eee, büyük bir titizlikle seçiyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Evet, özellikle zaten bazı belgeler alınması gerekiyor bu ürünler için. O belgeler de bizde mevcut.
Hı hı.
Eee, belli bir şart testlerden, aşamalardan geçiyor ki o aşamalardan sonra biz üretime başlıyoruz.
Hı hı.
Kesinlikle zaten eee, düşük kalite ürün yapmıyoruz.
Hı hı.
Tasvip etmiyoruz, satmıyoruz da.
Evet. Burada aslında, e, dediğimiz gibi görsellik alanında olan ürünlerimizi sizler bir yan ekranda çok daha detaylı göreceksiniz. Bizim arkamızda tabii görebildikleriniz de var. E, evet, süslü, şatafatlı, çeyizlik için kullanılabilecek olan havlular varken aslında düz günlük kullanıma uygun olan, e, her evde olması gerektiği gibi olan düz havlularınız da mevcut.
Hı hı.
Bornozlar da var aynı zamanda, değil mi? Sanırım burada sadece işte el yüz havluları var.
Burası, evet, havlularımızın küçük bir kısmını koyabildiğimiz bir yer burası.
Hı hı.
Diğer taraflarda bornoz setlerimiz ve havlu setlerimiz de devamı da var.
Evet. O zaman röportajımıza biraz da diğer tarafta devam edelim. En azından oradaki ürünlerimizi de biraz olsun izleyenlerimize göstermiş olalım.
Tamamdır.
Evet, az önceki röportajımızda farklı bir showroom'daydık. Şu an daha ağırlıklı olan bornozların olduğu yerden röportajımıza devam ediyoruz. Şimdi aslında tekrardan baktığımda bir öncekiyle aynı olmakla beraber gerçekten, e, ihracat ettiğiniz ülkelere göre de şatafatlı ve aslında, e, renkli bornozlarınız var. Şimdi ben biraz da tasarım konusuna değinmek istiyorum. Baktığımda birbirinden farklı ve ilgi çekici tasarımlar da mevcut. Tasarım konusunda nasıl bir çalışma yapıyorsunuz burada ekibinizle birlikte?
Eee, tasarımlarımızı başlarken eee, en baştan Ar-Ge dönemindeyken zaten tasarlıyoruz ürünlerimizi.
Hı hı.
Ve aslında biz ürünü şekillendirirken ürün bitmeden önce kafamıza şekillenmiş oluyor.
Hmm.
Daha sonrasında renk uyumları gelirken daha sonra üzerine yapılacak nakış, küpür veya sade olacaksa o şekilde
Evet. Evet. Evet.
Yani aslında herkesin bir, e, fikri oluyor genelde bu tasarım konusunda.
Dokumalarla. Evet, evet.
E, tabii ki de renklerle uyumu vesaire de bu da tamamen zevkten geçiyor. Zevk sahibi olmak da gerekiyordur diye düşünüyorum. Çünkü baktığınızda, e, güzel kombinasyonlar da var. Şimdi artık ben buradaki ürünlerimizin gönderim aşamalarından da biraz bahsetmenizi istiyorum. Şimdi öncelikle, e, fabrikanız, üretim alanınız Denizli Pamukkale'de yer alıyor.
Evet.
Aynı zamanda Türkiye genelinde satışlar mevcut mu?
Ee, mevcut ama aslında ağırlığımız biraz da ihracat üzerinde ama iç piyasamızda azalmayacak kadar da var.
Hı hı. Evet. Peki, e, ihracat alanında genelde ülkeler hangileri oluyor?
Ee, genelde Kuzey Afrika ülkeleri, dediğim gibi mesela Cezayir, Fas, Dubai, Bahreyn, Katar, ee, biraz daha kuzeye doğru çıkarsak Balkan ülkeleri de var, Rus ülkeleri var.
Hı hı. Evet. Evet.
Ee, ve aynı zamanda işte Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan.
Hı hı. Hı hı. Peki burada şimdi tekstil alanında, e, tabii ki de bölgede olsun ya da Türkiye genelinde olsun birçok meslektaşın olduğu kadar eminim ki rakipler de vardır ki bu her sektör için geçerli olan bir husus. Peki sizler burada tercih edilme sebebiniz nedir? Mesela Berberler Tekstil neden tercih edilmelidir? Neden sizinle birlikte çalışmalıyız?
Ee, çünkü biz e, bir ürünümüzü verirken her zaman dediğim gibi arkasındayız ve dediğimiz ürünleri her seferinde dediğimiz şekilde teslim ediyoruz.
Hı hı.
Terminlerimiz e, gecikme yaşamıyoruz. Aynı zamanda kalite olarak da hiçbir zaman kalitemizi bozmuyoruz.
Hı hı. Evet. Aslında burada güvenilirliği de çok, ııı, güzel sağlamış bulunuyorsunuz. Eee, çünkü birçok ülkeyle iş yapıyorsunuz aynı zamanda. E, kalite, güvenilirlik, aynı zamanda güzel tasarımlar da bir araya geldiğinde tercih edilmemeniz için aslında çok da bir sebep kalmıyor diyebilirim.
Bir sebep yok.
Kullanmış olduğumuz bir web sitesi ya da bir sosyal medya hesabı var mı? En azından adını söyleyelim ki izleyenlerimiz de girip bakıp incelesinler sizleri çok daha detaylı.
Tabii ki de e, Instagram'da Rebecca Home üzerinden takip edebilirsiniz. Web sitemizde rebecca home nokta com olarak geçiyor.
Bu kullanıcı adlarıyla zaten araştırmanızı yaptığınızda buradaki ürünleri detaylı bir şekilde görebilirler, iletişime geçebilirler. E, zaten hem Türkiye genelinde ağırlıklı yurt dışına da, e, gönderimler mevcut ki bizler de buradaki yurt dışından bizi izleyen izleyenlerimiz için, e, adını sizler için aşağıya bırakacağız web sitesinin.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Röportajımızı bitirmeden önce izleyenlerimize söylemek istediğiniz son cümlelerinizi alıp bitirelim.
Geldiğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Aynı zamanda bu zamana kadar bizi destek veren bütün müşterilerimize ve e, yeni destekleyecek olan müşterilerimize de teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Biz röportajımızın sonuna geldik Koray Bey ile birlikte. Birazdan sizleri buradaki güzel ürünlerle baş başa bırakacağım ve buradaki ürünleri sizlere çok daha detaylı göstereceğim. Ama aynı zamanda firma ile alakalı daha detaylı bir bilgi sahibi olmak isterseniz de vermiş olduğumuz sosyal medya hesapları üzerinden Koray Bey ve ekibine ulaşabilip oradaki soru işaretlerini de aslında kafanızdan silip ürünleri çok daha detaylı inceleyebilirsiniz. Programımız Denizli Pamukkale'de hız kesmeden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyoruz.